Merhaba sevgili terazi burçları. Bugün sizler için yeni bir fal kapattım Nisan ayına özel. Umarım şöyle pozitif bir fal olur. Bakalım kahve fincanınızda sizin için neler görebileceğiz sevgili arkadaşlar. Öncelikle benim için yani baktığımda gayet güzel bir fal çıktığını görüyorum. Gerçekten de terazi burçları bambaşka arkadaşlar. Burada düşündüğünüz şeyler olduğunu görüyorum. Sanki çok güzel bir elbise giyinmiş, ince belli birisi var. Hatta böyle karşısındaki kişiyle bir konuşma yaşıyor. Özellikle aşk hayatınıza dair bir şeyler yansımış sevgili arkadaşlar. Yani birine gönül sayfanızı öyle yazmışsınız ki sanki çıkarıp koparıp böyle atmak istemiyorsunuz. Onunla ilgili bir şeyler olsun istiyorsunuz hayatınızla alakalı. Ve baktığımda burada elinde çenesiyle böyle düşünen, dediğim gibi çok güzel böyle dantelli bir elbise giymiş. Saçları da uzun bir insan olduğunu görüyorum. Saçları çok güzel çıkmış gerçekten de, böyle sarışın olabilir özellikle. Renkli olduğunu görüyorum. Karşısında da ince uzun bir insan var. Onunla konuşuyor olarak gözüküyor. Yani yapıcı olmaya çalışıyorsunuz. Bu dönem gerçekten de sizin için yapıcı olacağınız bir dönem. Hemen arkanızda da böyle kısmetler sanki var olarak gözüküyor. Bunlar farklı farklı kısmetler. Ondan size gelecek olan gerçekten bu kısmetiniz her kimse böyle aklınızda biri varsa bir araya geleceksiniz ve hayırlı olarak çıkmış sevgili arkadaşlar bu kısmetiniz sizin için. Baktığımda aşk adına güzel gelişmeler olacağını görüyorum. Gerçekten de böyle göz kamaştıracaksınız. Kendinizi de iyi hissedeceksiniz. Birlikte gezeceksiniz. Her şey çok güzel olacak olarak çıkmış sevgili arkadaşlar. Hemen burada döndürdüğümde bir araba süren bir insan olduğunu görüyorum. Biraz böyle her şeyden sanki uzaklaşmaya ihtiyacınız var olarak çıkmış. Yaprak çıkmış. Yaprak zariflik demektir. Aydınlık demektir ve hayatınızla alakalı da istediğiniz noktaya doğru yol alacağınızı görüyorum. Burada işlerinizin de yolunda gideceğini görüyorum sevgili arkadaşlar. Yani böyle işçi olabilir, bir şeyler için emekleyen, ondan sonra emek veren insanlar olduğunu görüyorum. Kollarını açmışsınız. Sanki hayatınızda dengeyi sağlamaya çalışıyorsunuz. Denge sizin için bu ay içerisinde önemli ve dengeyi sağlayacaksınız. Yani hayatınızdaki o dengeyi bulacaksınız sevgili arkadaşlar. İş ortakları var burada konuşan. Onların olduğunu görüyorum. Yani hem iş olsun hem de aşk adına olsun. Sizin için güzel gelişmelerin geçeceğini görüyorum. Böyle bir şeyleri ekmişsiniz ve o ürünlerini alacaksınız olarak gözüküyor. Burada çünkü açan böyle çiçekler var sanki bir bahçede. Emek verdiğiniz ne varsa karşılığını alacaksınız sevgili arkadaşlar Nisan ayı içerisinde. Sizin için gayet güzel bir dönem olacak. Dediğim gibi dengeyi sağlayacaksınız. Terazi biraz hassas olarak çıkmış kendi hayatlarınızda. Siz de o dengeyi istiyorsunuz olarak gözüküyor. Ama kurulu güzel bir düzeniniz var yani. Ben burada onu gördüm, hissettim. Bu kurulu güzel düzen içerisinde siz de mutluluğu yakalayacaksınız sevgili arkadaşlar Nisan ayı içerisinde. Her şeyin yolunda gideceğini görüyorum. Siz de bunu zaten hissedeceksiniz. Bakalım tabağınızda sizin için neler var? İncelik, zariflik var sevgili arkadaşlar bu dönem sizin açınızdan. Baktığımda gerçekten de böyle insanlara ince, zarif, nazik davranacağınızı görüyorum. Her şey çok güzel çıkmış hayatlarınızda. Bir sevgi de var sizlere karşı. Ve gerçekten de istediklerinizi başarıyorsunuz. Yani böyle tuttuğunuzu koparıyorsunuz. Sizin için güzel bir dönem diyebilirim Nisan ayı içerisinde. Dediğim gibi bir yere gitme hali var. Ondan sonra gezebilirsiniz. Bu gezmeler de sizin için iyi olacak gözüküyor ve gerçekten hayatınızda hayra ulaşacaksınız. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek üzere.